Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sevgili boğa kardeşlerim sizlere neler diyecek. Sevgili boğa, kötü bir enerji etkisinde olabilirsin. Kendinde, ailende huzursuzluk hissediyor olabilirsin. Birdenbire mutlu geçinen bir yuva anında böyle bir dağılmış olabilir. Ne yapıyoruz? Bu tür şeylerde <clears throat> kendi dilimizce, kendi dinimizce diyelim, dua okuyalım. Müslüman kardeşlerim, Bakara suresi okuyun. Bakara suresi sıkıntıyı atacaktır. Kendinle kavgalısın, çevrenle kavgalısın, bir sürü tartışmalar var. Böyle bu haftaya biraz sıkıntı ve gerginliklerle başlamış olabilirsin. Olmuyor, ne yapsam olmuyor, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor deyip gergin olabilirsin. Bundan e, nasıl kurtulabilirsin? <clears throat> Pes etmeyerek. Evet, aldatılmış olabilirsin. İhanete uğramış olabilirsin. Sevdiğin, güvendiğin, asla bana yanlış yapmaz dediğin insanın bir yalanı, bir tavrı, sana kalleşçe davranması seni hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Geçmişteki sakinliğin, huzurun <coughs> şu anda yok olması seni bayağı yıpratmış sevgili boğa. Ama maddesel olarak çalışarak başarıyorsun. Kimseye minnet etmeden çok şeyin üstesinden geleceğini söyleyebilirim inşallah. Yıldız gibi parlayacaksın. Değerin, kıymetin <coughs> anlaşılacak. <coughs> Seni üzen insanları boş ver. Evet, kırgın bir ayrılık olacak. Belki uzaklaşma olacak. Her şeyi bırakıp uzaklaşmak isteyebilirsin. Bu da en doğal hakkın çocuklar. Bazı şeyleri artık toprağın altına gömme zamanı gelmiştir. <coughs> Sil baştan <coughs> yeniliklere fırsat verelim. Evet, para asın. Para geliyor. Parayla ilgili güzel bir durum söz konusu. Sıkıntılar yavaş yavaş parayla gidecek. Gittikten sonra da derin bir nefes alıp uzanıp dinlenebilirsin. Oh çok şükür bunu hallettim diyebilirsin. <coughs> Bu da senin zaferin olacak. Kimseye minnet etmeden, sana yapılan ihanetlere inat, sana yapılan kalleşliğe inat, seni aldatmalarına inat. Sen mücadelenle eğer azmedersen ve takmazsan kafana bunları, bunların üstesinden kısa zamanda geleceksin ve küllerinden doğacaksın sevgili kardeşim. Yeter ki sebat et.
Sevgili boğa bayanı, mantıklı düşünüyorsun, evet. Ee, belki uzun süredir işte çalışıyordun, ayrılmıştın, ev hanımı oldun, çocuk doğurdun ama eşinle anlaşamıyorsun, boşanma aşamasındasın. Kafanda bir sürü sorular. Kararını ver, mantıklı düşün. Çünkü e, şu sıralar ne yaparsan kar. Evet, sizin de içinizde bazı dediğim gibi kırgınlıklar olmuş, yangınlar olmuş, artık canını yakan o kadar çok şey olmuş ki işte bunlardan kurtulman senin açından önemli. Bir asker, bir polis yakınınız varsa, askeriniz varsa, malum durumlar çok kötü. <clears throat> Bir tedirginlik olabilir. Haber almak isteyebilirsiniz. Ee, çocuğunuzu ya da eşinizi, sevgilinizi özlüyor olabilirsiniz. Allah kavuştursun diyeceğim. Parayla ilgili güzel gelişmeler olacak. Para geliyor. Becerilerin ortaya çıkacak. Çalışkanlığınla, sebatkarlığınla istediğini elde edebilirsin sevgili boğa. Kovan doluyor, kovan. İstediklerini amacına ulaştıracaksın. Amerika, New York, burada yaşayan, burayla bağlantısı olan, burada bir yakın olan bir boğa burcuysanız, kova demişimdir çocuklar, kusura bakmayın. Bir boğa burcuysanız buradan güzel bir haber geliyor. Ailenizden biri varsa, sevdiğiniz biri varsa ya da sizin bir işle ilgili Amerika bağlantılı bir işiniz varsa olumlu bir sonuç gelecek ki güçleneceksiniz ve bu da bir yolculuk hazırlığı demek. Sürprizlere hazır olun, kutlamalara hazır olun. Yakın çevrenizden bir evlilik olayı var, bir düğün veya sizlerden biri de olabilir bu. Yaşantınıza heyecan veren yeni başlangıçlar var. Artık dedim ya, hu, hile, hurda, yalancı, kalleş, ikiyüzlüler, bunları ayıkladığın zaman hayatında yeni bir başlangıç var. Hayatında büyük bir dönence var. Özellikle bu haftanın e, Perşembe, Cuma gününe kadar e, gözlemleyin kendinizi, hatta not edin neler yaşadınız, ne yapıyorsunuz. Değişiklikleri fark edebilirsiniz sevgili boğalar. Diş ağrıları sizi zorlayabilir bu hafta. Diş etleri apse yapabilir, işte aftlar çıkabilir ağız içi. O da stresten, sinirden oluyor. Dikkat edin. Büyük bir rahatsızlık geçirdiyseniz, bir işte Allah muhafaza virüsle ilgili omikron, korona veya gribal bir enfeksiyon, bunun e, şeyi de olabilir kalanı. Muhtemel yay burcundan bir yakınınız, bir tanıdığınız varsa bununla yapacağınız bir konuşma size iyi gelecek. Bunun size e, söyleyecekleri, nasihatları eğer tutarsanız çok iyi gelecek. Bazı boğa kadını hala geçmişte yaşıyor. Hala kendine ihanet eden, kendini üzen insan için gözyaşı döküyor. Değer mi? Değmez.
Seni aldatanı bırakacaksın, yol ver gitsin. Senin kıymetini, değerini bilen insan elbet karşına çıkar. Sabır. Her şeyin başı sabır. Birazcık da dinlenin, kendinize vakit ayırın. Güzel bir hafta olsun. Her şeyin hayırlısı olsun. Miraç kandiliniz mübarek olsun. Bütün İslam aleminin. <coughs> Rabbim gönül dileklerinizi ayağınıza getirsin. Her şey sabırlı olur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Kimseyle polemiğe girmeyin, kavgaya, tartışmaya girmeyin. Haklıyken haksız yere düşersiniz. Bunu unutmayın. Hayvanlarımızı ihmal etmeyin. Lütfen imkanınız varsa sahiplenin. Bir cana can olun. Mama alın, koyun. Ne olursunuz, onların çok ihtiyacı var. Allah'ın emanetlerine sahip çıkalım. Ve e, Ukrayna'daki e, kardeşlerimiz, Allah sabır versin size. Allah yardımcınız olsun. Savaş kötü bir şey. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. İnşallah müjdelerle dolu bir hafta yaşarsınız diyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.